Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizler için nefis bir tarif hazırladım. Mısır unlu patlıcan kızartması. Kolay, pratik, lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tarifimde 4 tane patlıcan kullanıyorum. Patlıcanlarımızı önce soyuyoruz. Şu kısımlarını şöyle keselim. Patlıcanları bu şekilde hazırladım. Hemen uç kısımlarından bir kısmını kesiyorum. Sonrasında patlıcanları şöyle ortadan ikiye bölüyorum. O tam ortadan olmasına dikkat edin. Sonrasında patlıcanlarımızı ince ince dilimler halinde kesiyoruz ve tamamen şu baş kısma geldiğimizde bırakıyoruz. Tamamen ayırmıyoruz. Evet, bu şekilde olması gerekiyor. Hemen şöyle bir su dolusu kap alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuzu güzelce erimesini sağlıyorum. Suyumu şöyle kenara alıyorum. Kesmiş olduğum patlıcanları su içerisine alıyorum. Şöyle göstereyim. Tuzlu içerisinde bekletiyorum ve diğer patlıcanlarımı da aynı şekilde kesiyorum. Patlıcanları bu şekilde tuzlu suyun içerisinde 10 dakika bekletiyorum. Her tarafının suyla temas etmesini sağlayın. Tuzlu suda bekleyen patlıcanlarımı alıyorum. Şöyle tekrar eşleştirip sularını sıkıyorum. Bu şekilde kolayca sıkılıyor. Bakın, haşlamadım. Haşladığımız zaman yağı daha çok çektiği için haşlamadım ben.
Şöyle geniş bir tabak içerisine 5-6 yemek kaşığı mısır ununu aldım. Fırınlanmış mısır unu. Dilediğiniz gibi bir mısır unu kullanabilirsiniz. Eğer elinizde mısır unu yok ise galeta ununa 2-3 yemek kaşığı normal un katarak da bu tarifi yapabilirsiniz. Şöyle yarım çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Patlıcanlarımı alıyorum. Bakın. Unun içerisine güzelce batırıyorum. Gerçekten nefis bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen tavaya da alabilirsiniz. Bir kenarda bekletip hepsini unladıktan sonra da tavaya geçebilirsiniz. Bakın şöyle her tarafını unluyorum. Tavamız şu anda ocakta. Bir su bardağı yağ koydum ve kızdırıyorum. Kızgın yağ içerisine patlıcanlarımızı götüreceğiz. Patlıcanlarınızı dilerken bu şekilde ince ince dilmeye gayret edin. Yoksa çabuk kızarmaz. Evet, yağımız ısındı. Kızgın yağ içerisine patlıcanları bırakıyorum. Bakın. Hemen diğer patlıcanımı da tavama alıyorum. Şöyle üst üste gelmesin. Dikkat edelim. Geniş bir tavada bu işlemi çok daha kolay yapabilirsiniz. Ocağımız orta ateşte olsun. Çabucak kızarmasın. Yoksa çiğ kalır, pişmez. Hemen patlıcanımı çeviriyorum. Bakın mis gibi, nar gibi kızardı. Aynı şekilde diğer tarafını da kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımı hemen alıyorum. Şöyle peçete sermiş olduğum tabağımın içerisine ve diğerlerini ekleyeceğim. Bunu birazcık daha kızartıyorum.
Tavama hemen yenilerini ilave ettim. Mis gibi mısır unlu patlıcan kızartmam servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.